Hepiniz delirdiniz mi? O seviyeye ulaşamaz. O Vansu Usta'nın başarısını çaldı.
Suvan araştırma grubunun bir parçası. Bu ilacı birlikte geliştirdik. Başarı tüm ekibin. Bayan Vanyan, kendinize gelseniz iyi olur.
<laughs> Suan gibi üniversite mezunu olmayanları bu araştırmaya aldığınızı mı söylediniz yani? Bu ilaca kim güvenir? Söyler misiniz lütfen?
Diploma her şey demek değil. Evet, okulu bıraktım. Ama bu alanda yer almak için yeterli uzmanlığım var. Kinki tıbbi ekibinin üyeleri dünyanın en iyi bilim insanlarıdır. Eğer hak etmeseydim aralarında yer almazdım.
King'i Suan'ı araştırma ekibine nasıl katar? Özel ilacın yan etkileri vardır. Ah, ah. Yanzi, başım dönüyor.
Vanyan, ne oldu sana? İyi misin? Suvan, bu ne anlama geliyor?
Nasıl yani?
King özel ilacının yan etkileri var mı?
İlacımız üçüncü aşama klinik testlerini geçti ve kullanımı onaylandı. Bayan Vanyan, eğer gerçekten kendinizi rahatsız hissediyorsanız hastaneye gidip kapsamlı bir kontrol yaptırabilirsiniz. Eğer gerçekten bizimle ilgiliyse sorumluluğu üstleniriz.
Suan, hasta numarası yaptığımı mı ima ediyorsun?
Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız sizi muayene edebilirim.
Gerek yok. Biraz dinlensem geçer.
Madem kendini iyi hissetmiyorsun, beyefendinin bakmasına izin ver.
Nabız düzenli ve güçlü. Kan dolaşımı iyi. Sağlıklı biriyle aynı. Bayan Vanyan, neden hastayım dediniz?
Tanıtım gününde sorun çıkarıyorsunuz. Bu kasıtlı olarak Şinhan'ın itibarını zedelemek...
Kapa çeneni. O tıptan anlamıyor. Öylesine nabız ölçüp saçmalıyor. Suan oyun oynasın diye tutmuştur onu.
Yeter. Bu kişi geleneksel tıbbın duayeni Profesör Doktor Zor.
Onu biliyordum. Çok ünlü biri.
Ben bugün davetsiz geldim. Cinke'de Vansu Usta'nın hedef odaklı bir kanser ilacı geliştirdiğini duydum ve incelemek istedim. Bu tür ilaçlar kanser hastaları için umut vaat ediyor. Oysa sen sorun çıkarmaya çalışıyorsun. Yang, beni Vansu Usta'yla tanıştırabilir misin acaba?
Buyurun bu taraftan.
Ha? Demek Vansu Usta. O muymuş? Evet, Vansu mu?
Doktor Zu, memnun oldum. Ben Kinke'nin yöneticisi Suvan.
O gerçekten Suvan'mış.
Olamaz. Kesinlikle olamaz. O bir dolandırıcı olmalı. Vansu beş yıl önce önemli bir tıbbi makale yayınladı. Sen nasıl olabilirsin?
Vanyan, ön yargın mantığını köreltmiş. Suvan neden senden daha yetersiz olsun?
İmzasına bakın.
İmzaya da bak.
Evet.
Gerçekten o. Gerçekten o. Gerçekten.
Olamaz. Bu imkansız.
Bayan Vanyan, Yanzi ve Suvan'ın evliliğine burnunu soksan bile Suvan yine de seni affetti. Ona nasıl iftira atarsın, nankör?
Suvan Usta onun hayatını kurtardı. Minnettar olmak şöyle dursun, herkes onu kötülüyor. Onun itibarını zedeliyor.
Hem aptal hem kötü biri.
Vansu Usta'nın bu kadar genç olacağını hiç düşünmemiştim. Onun kanser araştırmasındaki yaptığı atılımlar, böyle sonuçlar hepimizin örnek alması gereken başarılar.
Bu tüm Kinke ekibinin başarısı.
Sizin ekibiniz tıbbi araştırmalarda olağanüstü yetenekli. Umarım gelecekte hastalara daha fazla umut verebilirsiniz. Bravo! <laughs>
Eski Suvan benden başkasını görmezdi. Şimdi bana yabancıymışım gibi bakıyor.
Baba, annem harika biri. Anne bak, herkes seni övüyor. Bu kadar harika olduğunu bilmiyordum. Uzun zamandır eve gelmedin. Ben senin yaptığın soslu köfteden ve mangolu kekten yemek istiyorum. Bu akşam birlikte eve gidelim mi?
Çok meşgulüm. Sonra konuşuruz. Doktor Zu, buyurun.
Anne, sen beni hiç reddetmezdin. Yoksa artık beni istemiyor musun? Anne!
Suan, beni herkesin önünde rezil ettin. Bunu sana ödeteceğim.
Bu gece sona erdiğinde tıp camiası Suvan ismini unutmayacak. Suvan, tebrik ederim. Zorlukların üstesinden geldin.
Teşekkürler Jiang.
Burada bekler misin? Arabayı getireyim.
Heh, müşteri yeni sipariş verdi. Geçen sefer bıçaklama işiydi. Bu sefer çarpma. Heh, ne yapalım? İyi para veriyor. Güzelim. Şansına küs artık.
Suan, ölüm zamanı.
Suvan!
Jiang! Jiang! Jiang!
Suvan, sen iyi ol yeter.
Jiang! Jiang! Jiang!
Aptal herif. Nasıl yanlış kişiye çarparsın? Suan, dokuz canlısın.
Suvan.
Dayan, yardım çağıracağım. Yanzi, bir ambulans çağırsın.
Yanzi, teşekkürler.
Suvan. İyi gizlemişsin. Hep aradığım Vansu Usta'nın karım olduğunu başkalarından öğreniyorum.
Okuldayken birçok makale yayınladım. Pek çok araştırma yazdım. Hiç umursamadım. Şimdi gelip beni mi sorguluyorsun?
Yani Hiang'a yeni ilaçlar geliştirmede yardımcı oluyorsun ama kendi fabrikanın sorunlarını görmezden mi geldin?
Seninle tartışmak istemiyorum. Jiang beni kurtardığı için içeride yatıyor. Peki ya sen? Ağzından çıkan ilk şeyi suçlama.
Hasta hayati tehlikeye atlattı.
Suvan. Konuşmamız bitmedi.
Boşuna yorulma Yanzi. Biz boşandık. Artık anla.
Baba! Van Yanalı annemle boşandığınızı ve annemin bir daha eve gelmeyeceğini söyledi. Bu doğru mu?
Saçmalıyor. Annen ve ben geçici olarak ayrıldık.
Ama o zaman annem neden Cihan amcayla gitti?
Annenin geri döneceğine dair sana söz veriyorum.
Aa.
Önce Vanyan'la olan ilişkimi halletmem gerek. Sen varken Suvan mutlaka dönecektir.
Jiang, uyandın mı?
Özür dilerim Suvan. Yine seni endişelendirdim.
E şimdi bunları konuşmayalım. İyi ol yeter.
Suvan sen merak etme. Bu olayın ardındaki nedeni sonuna kadar araştıracağım. Bir daha tehlikede olmana izin veremem.
Bunu düşünme. Önce iyileş.
Cihan gözlerini açar açmaz sadece Suvan'ı gördü. Bütün gece nöbet tuttuk ama bize bir teşekkür etmedi.
Aynen, öyle. <laughs> Evet.
Hepinize teşekkür ederim.
Hı hı.
Zahmet ettiniz.
İşte bu. Size iyi bir haberim var. Kinge'nin yeni ilacı piyasaya çıkalı birçok şirket bizimle çalışmak istiyor. Pazarlama birkaç firmayı eledi genel değerlendirmeye göre. Gu şirketi en uygunu.
Gu şirketiyle çalışamayız.
Jiang, Suvan'ın Gu şirketiyle ilişkisinden çekindiğini biliyorum. Ama şirket açısından bakarsak Gu şirketi hem sermaye hem de pazar payı olarak en iyisi.
Jiang, ben Yanzi ile ilişkimi bitirdim. İş ve özel hayat ayrı. Benim yüzümden Kinke etkilenmemeli.
Tamam. Eğer sen böyle istiyorsan Gu şirketiyle çalışacağım.
Teşekkürler Jiang.
Bay Yanzi, Şihin sonunda işbirliği teklifimizi kabul etti. Eğer sözleşmede sorun yoksa hukuk departmanı öğleden sonra imzalayacak.
Suvan bu kadar çok ortak şirket arasından beni seçti. Kesin beni unutamıyor ve benimle görüşme fırsatını arıyor. Öğleden sonraki toplantı iptal. İmzalamaya şahsen gideceğim.
Anlaşıldı.
Bay Yanzi, hukuk departmanı yan tarafta. İmza işlemi orada.
Suvan, biraz konuşalım.
İş konusunda zaten her şeyi açıkça konuştuk.
Ben Vanyan'la olan ilişkimi hallettim. Merak etme, o bir daha karşına çıkmayacak. Ying, son zamanlarda hep ne zaman döneceğini soruyor.
Yanzi, her geri dönmek istediğinde bunu seve seve kabul edeceğimi mi zannediyorsun sen?
Suvan, huysuzluk yapma.
Hukuk departmanına gitmemize gerek yok. Burada imzalayalım.
Sen beni başından mı savuyorsun?
Bay Yanzi, hatırlatırım ki Kinke'nin iş ortaklığı için birçok seçeneği var. Tek siz değilsiniz.
Sadece kızgın. Yatışacaktır. Benden asla boşanamaz.
Beyefendi, masada bıraktığınız evrakı odaya kaldırdım. Hanımefendi size göndermişti. Vaktiniz olunca bir bakın.
Demek boşanma sözleşmesini çoktan hazırlatmış. Bayan Gu olmayı, beni, Ying'i bırakmak istemediğini sanıyordum ben. Meğerse uzun zamandır boşanmak istiyormuş.